Ne dedi sana kamyoncu, ne dedi bir daha söyler misin oraya?
Tamam.
O ilk kamyona çekti attı seni.
Ne dedi sana kamyon?
Yoldan kaldırdı attı beni kamyon içine. Dedi sikeceğim seni. Kendi kamyonun içine aklına çantalar elime yola.
Kodun yola.
Ulahi, ulahi kelini bunun düzünde gel derim kelini.
He.
Gelin dey ba, ya dey, nidün dey gidiyorsun çarşıya da akşamüstleri eşikle gelmiyorsun eve.
Doğru Doğru dedi Doğru dedi.
Başımızı belaya koyacaksın. Gelin. Başımızı belaya koyacaksın.
Bazıdan kim gidiyordum bak.
Nidin akşamüstleri eşikle gelmiyorsun eve.
Hadi şimdi git.
Akşamüstleri eşikle gelmiyorsun eve.
Az sonra akşam ezanı okunacak ya.
Akşam ezanı okunacak hadi.
Sen evlenmedin mi? Bir ara evlenecektin diyordular.
Yok öyle kalmışım.
Öyle kal.
E ne yapıyorsun? Nasıl idare ediyorsun?
İçeri. Bir şey yok kakar iner. Fuzuli.
Hiçbir işlevi yok mu? Bir şey yaramaz.
Yok kakar iner fuzuli.
Neye göre kalkar, neye göre iner?
Yok kakar iner fuzuli.
Niye ama? Nasıl oluyor da kalkıyor?
Kakar nasıl oluyor kakar?
He.
Ben mi? Hiçbir şey.
Öyle kendiliğinden
Dur dur kakar. Gece yatıyor Gece yatıyor yatakta.
O sana şey sürmene de film izletmişler, şey filmi.
Şu zarfada boğalı vardı.
He.
Ha o zarfada boğalı vardı.
Ne izletmişler sana?
Ha?
Ne izlettiler?
Adamın karı bir de vardı. O boğalı öyle.
Ne dediler?
Kim?
Adamla karı.
Adamın karı. Amdan götesi değil. Amine adam, yılan gömlüyor adam.
Adama münazara karı görünüyor.
Sen tamam kalk.
Hadi.
Verin navlun. Navlun verin. Navlun verin.
Herkes ikişer lira dur.
Ne kadar? Navlun verin.
Ya şimdi biz özel şey yapma, dur şimdi dur. Herkes atsın.
Al.
Şu yeter mi?
Ver ver.
Yeter yeter.
Yok öyle para verme ya.
Al lan.
Ver abi parayı ver.
Al.
Al.
Al al. Hadi yola. Hadi bakayım.
Ya.
Hadi.
Hadi bakayım.
Kaç lira etti? Kaç lira etti?
Kurtarıyor mu?
Dur bakalım kurtarayım mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 milyon yetmedi. 7 milyon bu 500 bin lira, o 500.
Tamam.
7,5.
Bu şey değil. Bu az. Yetmedi.
Nasıl yetmedi ya?
Tamam hadi.
Niye?
Yetmeyi.
3,5 lira şey. Navlun.
Bura